Size öyle bir Chrome eklentisinden bahsedeceğim ki istediğiniz YouTube videosunu saniyeler içinde yazılı olarak özetini çıkarabileceksiniz. Kullanacağımız eklentinin adı Glasp Web Highlighter. Google'a eklentinin adını yazdığınız zaman hemen ilk sırada çıkan linke tıklıyoruz. Gelen ekranda Chrome'a ekle bu butonu tıklıyoruz ve otomatik olarak Chrome'a eklenecektir. Uygulamayı nasıl kullanacağız? YouTube'da herhangi bir videoyu açtıktan sonra örneğin burada iki saatlik bir tarih videosu var. Hemen burada eklentiyi göreceksiniz. Eklentinin üstünü bir kere tıklamanız yeterli. Size bu videonun yazılı olarak buraya verecektir. Sıra geldi bunun özetini çıkarmaya. Bunun için ne yapacağız? Hemen şu yukarıda ChatGPT butonu var. Buna bir kere tıkladığınız zaman sizi ChatGPT'ye yönlendiriyor ve burada sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Otomatik olarak promptu kendi yazıp bu videonun uzun halini buraya özetleyecektir. Gördüğünüz gibi otomatik olarak özetledi. Bu şekilde YouTube'da videoları uzun uzun izlemektense özetleyen çıkartıp zamanınızdan tasarruf sağlayabilirsiniz.